Merhabalar dostlar, arkadaşlar. on Haziran haftasından itibaren ki on Haziran'da dört iş günü vardı arkadaşlar. Bugün de pazartesi beş iş günü oldu. beş iş günde son, bu listenin son tarihi yirmi sekiz Haziran. Onu özellikle söyleyelim burada. Tabi burada neye göre yazdık bu listeyi? Pozitif uyumsuzluk esas olmak üzere yükseliş trendindeki arkadaşlar hisselerin bir de destek noktasına inişleriyle beraber bu hisseleri aldık arkadaşlar. Yani iki üç tane parametreye göre aldım bu listeyi. Ve baktığımız zaman da arkadaşlar şu anda gördüğümüz kadarıyla Ee, hemen şöyle bakın şurada arkadaşlar şu sütunumuz gördüğü en yüksek değerin yüzdesel ortalaması. Şu sütunumuzda arkadaşlar bugünkü kapanışa göre değerleri, yani ne kadar e, ilk giriş değerinden itibaren oluşan değerler arkadaşlar. İlk giriş değerleri de bu tarafta e, on Haziran'dan değil de on Haziran'dan önceki kapanışa göre arkadaşlar, on Haziran açılışına göre diyelim. Baktığımız zaman bakın Bayrak yüzde yirmi üç en yükseğini görmüş arkadaşlar. Gayet güzel. Sinika yüzde on beş en yüksek görmüş. Şeker yatırım menkul değerlerde yüzde on dört virgül otuz sekiz. Varlık gayrimenkul de arkadaşlar yüzde on. Bakın şu dört tane hissenin arkadaşlar yüzde on üzerinde, bir tanesi de yüzde yirminin üzerinde arkadaşlar. Peki borsamız aynı dönemde ne kadar değer kazanmış? Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi borsamız iki virgül altmış en yüksek değerini görmüş. Biz listeye oluşurken dokuz bin dört yüz seksen altı nokta elli altıymış. En yüksek dokuz bin yedi yüz otuz üçü görmüş. Bakın yüzde iki nokta altmış artış gerçekleşmiş. En düşük de yüzde bir nokta kırk, daha doğrusu en düşük demeyeyim. Bugün de yüzde bir nokta kırk dört eksi de kapatmış gözüküyor. Toplama baktığımız zaman kaç hissemiz var arkadaşlar? Toplama baktığımız zaman yirmi iki tane hissemiz var. Pardon, yirmi üç tane hissemiz var arkadaşlar. yirmi üç tane hissemiz en yüksek yirmi dört bin dört yüz altı lirayı görmüş. En arkadaşlar kapanışa göre de yirmi iki bin altı yüz otuz beş lirayı görmüş gibi gözüküyor. Yani bizim listemiz ne için kurulmuştu? En yükseğe göre arkadaşlar satışlara göre kurulmuştu. yüzde üçte stop olacak şekilde kurulmuş bir listeydi. Ve baktığımız zaman sadece üç tane hissemiz arkadaşlar Kontrolmatik, Reeder ve Yayla BIST yüzden daha düşük performans göstermiş gibi gözüküyor. Baktığımız zaman en yüksek gördüğümüz arkadaşlar iki nokta altmış, bizim portföyde yüzde altı virgül on iki, neredeyse arkadaşlar üç katına yakın, iki katından fazla diyelim bir artış gerçekleştirmiş gözüküyor en yükseğe göre. Gayet de başarılı ve daha beş iş günü oldu arkadaşlar. Özellikle hatırlatıyorum. Listenin son tarihi yirmi sekiz Haziran. Önümüzde daha dokuz iş günümüz var. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.